Merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Ben iyi değilim ki bu videoyu çekiyorum. Aslında bir nevi iyi olabilirim. Birazcık info mu verdim ne? Kolumu kırdım. Detaylı bir şekilde anlatmamı istiyorsanız e, bu videoya bir on beğeni gelirse sevinirim. E, aslında kırdığımdan üç gün sonra çok değişik bir video çektim. Sonra onu normal bir şekilde izledim. Beğenmedim, o yüzden tekrar çekiyorum. Bir hafta geçti ve bu videoyu çekiyorum. Ee, yaklaşık iki hafta daha duracak kolumda alçı. Çok kaşınıyor. Merak etmeyin, iyiyim. Ölmedim. Allah'ıma şükürler olsun. Kaskım olması yüksek ihtimalle <laughs> güzel olabilirdi. Arkadaşlar siz kendinize iyi bakın. Koronada sakın ne hasta olun ne bir yerinizi kırın zaten. Her yer çok kötü. Şeylerde hiçbir sıra yok. Hiçbir hastanede hiçbir yer yok. O yüzden kendinize dikkat edin. Kolum çok güzel. Bir sürü de alçı fotoğrafı, ne fotoğrafı? Alçımda bir sürü şey de var. Boyunluk takıyordum, bir hafta sonra çıkarttım. Gerek yok çünkü bir hafta sonradan. Ee, çok kötü bir kırığım yok. İyiyim. Benden kurtuluş yok, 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 yok. Bu arada neden böyle böyle kayıyorum diyeceksiniz. Normalde kamera burada. Ama ben kendimi görmek için buraya bakıyorum. Buraya bakınca boş bakıyormuş gibi hissediyorum. O yüzden böyle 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 normal. Conroy olarak devam ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bakın burada ne yazdım? Atayı sevgiler değil. Şuraya şey yazıyor. Old Ata Games New Conroy yazıyor. Hı. Alçımda bile siz varsınız. Bir de bakın A G ailesi. Hı. Arkadaşlar imza atmak isterseniz yanıma gelip atabilirsiniz <laughs> demeyeceğim. Dur lan, iki yüz yirmi kişi direkt evimin kapısının önüne dayanırsa kötü olaylar yaşanabilir. Hiç gerek yok. Hepinizi çok seviyorum. İyiyim. Parçalı bir kırığım yok. Sadece bileğimi kırdım. Ee, yüksek ihtimal bu bileğim birazcık ince, diğerkisi birazcık daha kalın olabilir. Sadece tek yönü bu. Onu da çok fark edileceğini düşünmüyorum. İyiyim. Hepinizi çok seviyorum. Bu video beş beğeni gelirse daha güzel bir şekilde anlatacağım. Hoşçakalın. Bay bay. Yani iyiyim. Kontrol edebiliyorum ama ilk kırdığım gün şöyleydi. Şu yoktu yani. Şöyle duruyordum komple. Bir de çok kaşınıyor şu anda. Görüşürüz.